Bugünkü konuğumuz DYP Merkez Karar Kurulu üyesi Nurullah Aydın Bey. Hoş geldiniz Nurullah Bey.
Hoş bulduk.
Nurullah Bey, Tansu Çiller'i çok tuhaf bir biçimde eleştirdiniz son günlerde. Aynen şunu söylediniz, okuyorum. Manken gibi her gün bir giysi giyerek Türk erkeklerinin geleneksel kadına bakış açılarındaki cinsel içgüdülere yönelik tavırlar içinde dediniz Tansu Çiller'e ve erkeklere cinsel taciz uyguluyor dediniz. Sizce ne demek cinsel taciz?
Sayın Başbakanımızı Türk insanının geleneksel imajını değiştirmek, gerek yurt içi gerekse yurt dışında Türk toplumunun çağdaş, modern, Atatürk'ün kurduğu çağdaş bir devlet imajı için 93 Kongresi'nde destek vermiş ve seçmiştik. Doğru Yol Partisi'nin Demokrat Parti'den gelen misyonuna uygun bir çizgi yerine giyim, kuşam ve davranışa ağırlık veren bir görüntüyle kamuoyunda ve medyada yer aldı. Bizim
Ama sizin suçlamanız nedir? Yani güzel giyinmesi mi başbakanın?
hayır hayır, kadın demek bakımlı kadın demektir. İyi giyim ve kendine bakmak demektir.
Peki kıyafetindeki sakınca ne sizce?
O yönden kıyafet değil de davranış. Bizim üzerinde durduğumuz konu davranış.
Ama burada özellikle diyorsunuz ki manken gibi her gün bir giysi giyerek.
Tabii şimdi biz şöyle diyoruz. Bugün Kanada Başbakanı ve Pakistan Başbakanı da bayan. Ama hiçbir zaman için onlar giydikleri giysileriyle, davranışlarıyla toplumda ve medyada yer almıyor. Sayın Başbakanımız giysileriyle.
Yani başbakanı mı suçluyorsunuz bu durumda, medyayı mı?
Hayır hayır. Sayın Başbakanımızın kitlelere vermek istediği mesaj.
Yani her gün aynı giysiyi mi giysin?
Hayır, o da söz konusu değil.
Dekolte de giyinmiyor Sayın Başbakan.
Fakat Sayın Başbakanımızla ilgili bir anket yapılsa, Sayın Başbakanımıza bakış şekli genellikle tavır ve davranışları ve giydiği giysiyi ön plana alan,
Dokunarak, elini sıkarak taciz ediyor dediniz. Bunu hakikaten bir taciz olarak mı görüyorsunuz?
taciz olarak değil de yani genellikle erkekle, çünkü Sayın Başbakan'ın yanına giden bir bakanın veya bir kamu görevlisinin gözleri kapalı olarak sorunların üzerine gitmek yerine Sayın Başbakan'ın etki alanına girdiğini duyuyoruz, görüyoruz ve değerlendiriyoruz. Yani bunun başka türlü izahı <laughs> olmaması gerekir.
Yani o zaman diyorsunuz ki, o zaman şey mi diyorsunuz, mutlaka bir sırtına dokundu mu diyorsunuz?
Tabii yani çünkü başka türlü izahı yok. Bunun başka türlü izahı olmaması gerekir.
Peki siz hiç bu kadar yakınında bulundunuz mu Başbakanımız?
Tabii ben partinin Merkez Karar Kurulu üyesiyim.
Peki Tansu Çiller hiç sizin elinizi sıktı mı?
Gerek bakanlığı döneminde gerekse başbakanlığı döneminde tabii ki genel başkan olarak
Peki neler hissettiniz o zaman?
Ben bir şey hissetmedim. Ben çünkü Sayın Başbakanımızı her zaman için genel başkan olarak görmüşümdür.
Ama başka...
Ülkemin, partimin lideri olarak görmüşümdür.
Peki siz hissetmediniz ama onlar hissederler mi diyorsunuz?
Vallahi hissedip hissetmedikleri ortadaki değerlendirmeler bunu gösteriyor. O nedenle bir anket yapılmasında yarar olduğu kanaatindeyim.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Esasen Temmuz ayında Refah Partimizin takriben 52 büyük aklar
Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan, partisinin Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısının açılışında yaptığı konuşmada eleştiri oklarını yine Başbakan Tansu Çiller'e yöneltti ve Çiller'i mankene benzetti.
erişim ülkenin hali başbakanlıkla mankenliği karıştırmış bir anaokul çocuğunun elinde.
Erbakan'ın konuşmasında sıra Refah Partisi'ne gelince iktidar umutları dağıtılmaya başlandı.
1 milyon insanın yaşadığı yerde bak meselesi dolayısıyla da bu bölgedeki halkımıza
Hatta Osmanlı İmparatorluğu dönemine gidilerek padişahlar Refah Partili ilan edildi.
söyleyin bakalım, Sultan Fatih solcu muydu, mason muydu? Sultan Osman, Sultan Murat solcu muydu, mason muydu? Onların hepsi milli görüşçüydü, adil düzenciydi.
Erbakan umut dağıtımını bitirdikten sonra yöneticilerine seçim için start verdi.